Dinliyoruz. Çok güzel. Öncelikle Sayın Sakarya Emniyet Müdürü'ne, Adapazarı Emniyet Müdürü'ne, toplum destekli müdürlere, bütün emniyet mensuplarına, Yenikent Derneği Başkanı olarak hepinize teşekkür etmek istiyoruz. Burası 1999 depreminden sonra yıkılan Adapazarı'nın her bir birey insanların çok acı maalesef kayıplar vererek, ölüm vererek, malından, canından ufak kıyametin yaşayan insanların yaşadığı bir yerdir. Oradaki insanların buraya gelip depremden sonra kurulan bir şehirdir veya bir köydür. Burayla ilgili değerlendirmeleri yaparken bir Serdivan'ı, bir Adapazarı'ndaki Yenigün Mahallesi'ne, bir Cumhuriyet Mahallesi'yle yaşayan insanları bir tutma imkanı yoktur. Biz depremden sonra canımızı kurtardık. Devletimizden Allah razı olsun. Geldik buraya yerleştik. Ama buraya gelirken çok farklı hayallerle geldik. Fakat biz o günkü şartlarda ilk geldiğimiz zamanlar hiç polis de yoktu. Ben şahsen burada polislik yaptım. Polislerle beraber. Buranın insanları duyarlıdır. Sizin bir konunuza ben itiraz ediyorum şu anlamda. Bizim burada yaşayan insanlar polise de yardımcı oluyor, ihbarı da yapıyor. Şimdi burada büyüklerimiz de var. Ben defalarca Sayın Valimizin, Sayın o zamanki Emniyet Müdürümüz bilir, bizim bu bölge depremden sonra buraya ilgisiz kalınmasından dolayı buradaki insanların çoğu burayı terk etti gitti. Adapazarı'nda işini kaybeden, affedersin üçkağıtçı olan belli insanların gelip yaşadığı bir yer konumuna getirdiler bizi buraya. Burada fuhuş yuvası oldu. Bunu biz polisimize, emniyetimize, o zamanın emniyet müdürlüğüne gittik, arz ettik. Defalarca söyledik, dediler ki bir yasadan dolayı bir şey yapılamadığını, yani biz buranın insanları olarak siz belki 6 aydır bir zamandır bir ihbar almıyoruz diyorsanız ama biz burada yaşayan insanlar olarak her zaman buradaki bütün olaylardan, bütün meselelerden iç içeyiz. Ama insanları ihbar etmekte gördüğümüzü söylüyoruz. Ya o konuda bir bizi başka türlü görün. Yani biz burada başka sıkıntılıyız.
Başkanım şimdi ben sözünüzü kes. Yani demek istedim.
Şu anda